Salsın.
Salın.
Salsın.
İpleri salın. Özgür sal ipi. Sal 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 sal.
Sal burayı da sal, burayı da sal, burayı sal. Sal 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 sal.
Hamza sola dönebilir mi?
Abi biraz geriye
Tutsun.
Sol, sola doğru dön.
Halatı
Ha onu tutsunlar.
İpi tutun, ipi tutun. Tamam, kontrollü bir şekilde salacağız ipi.
Abi o ışık vuruyor gözüme ya.
Kaptan sola doğru dön. Sola dönüş serbest abi.
Abi o ipe yol verin. Abi alı gitmesin aşağı.
Dön dön. Dön kaptan. Adnan Usta sizde.
Tamam, ipleri salın uşaklar.
<laughs> Kameralar.